Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle şey yapıyoruz. İlk videomuzu çekiyoruz. Şimdi buradan yılan çekeceğiz. elli abone geldiğimizde F NAF oynuyoruz. İkinci videodan sonra bakacağız. Arkadaşlar, yorumlara oynamamızı istediğiniz oyun, oyunları söyleyin. Şu an oyuna başladık. Çok konuştum. Bıdı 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 bıdı. Boş ver. Öldü. Al. Tamam hacı. Çok iyi gidiyoruz. Aha öldü. Birinci öldü lan. Oğlum. Oha. Hem birinci öldürdük. Birinci öldü. Hem bütün adamları öldürür gerçi. Yedinciyiz lan. Tam geberiyorduk ha. Birinci alttaymış. Oğlum öldürmemiş miydik lan biz birinciyi? Al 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 al. Birinci öldü. Üçüncü olduk. Birinciyiz. Hayırlı günler. Elime düştü. Öldü, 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 öldü. Üçüncü de ölmemem lazım. Çok dar, dar yerlerden geçiyoruz ya. Birinciyiz. İyi güzel. bin yüz seksen altı ile birinciyiz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Öldü. Nasıl öldüm lan ya? Yeter lan!
Dirilttim lan. Hadi lan.
Tamam, onu daha büyük yapalım. Beş katına alacağım.
Tamam, onu daha büyük yapalım.
Oh hayır, bunu yapmak istemedim. Oh hayır.
Boş boş konuşuyor.
Tamam çocuklar. Odaklanalım.
He aynen.
Beş kat. Şimdi o süper büyük ve şişman. Bu oyun Tall Man Run. Ve amacınız karakterinizi mümkün olduğunca uzun ve şişman yapmaktır. Sonunda patronla savaşabilirsiniz. Ve bu pek de kolay değil. Şimdi biz süper zayıfız ve böyle mi patronla savaşmak zorundayız? Biz patronla bile savaşmaya bile başlayamadık. Oyunu ücretsiz indirin ve eğlenin.
Boş boş konuşuyor lan. Boş boş konuşuyor lan. Eee Minecraft'ın nereye işiyor? Güç akber. Atla lan şunu. Arkadaşlar görüyorsunuz birinciyim. Dirildim. Süper normalim. Oha hile abi. O zaman ben de içinden geçeyim. Aynen içinden geçeyim. Birinciyiz iki yüz. Arkadaşlar neyle birinci olduğumuzu söyleyecektim. Söyleyemedim. bin iki yüz elli dört ile ikinci, ikinciyiz. Daha demin birinciydik. Alacağız. Ölüm, ölüm, ölüm. Biriniz ölsün lan. Aha öldü. Zaten öleceğini biliyordum oğlum. Birinciyiz ya. bin yedi yüz doksan bir ile birinciyiz arkadaşlar. <laughs> Elime düştünüz. Çok dar yerlerden geçiyoruz. Öleceğim. Aha öldü. Vallahi öldü. Aha vallahi öldü. Bu da öldü. Şu kaldı lan. Ne oluyor lan? Yine mi reklam geldi? Arkadaşlar bitirdim şeyi, videoyu. Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hadi bay bay. F NAF ha, elli aboneden sonra F NAF oynayacağız. Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri için görüşürüz.